Merhaba arkadaşlar, LezzetTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik, çok fazla vaktinizi almayacak peynirli poğaça tarifimizi yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz: bir paket margarin, bir tatlı kaşığı tuz, iki silme yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı toz maya, bir çay bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, yumurtanın birinin sarısını üzerine sürmek için kullanacağım. beş buçuk su bardağı un kullanacağız. İçerisine ben peynir koyacağım arkadaşlar. Siz hangi iç harcı tercih ediyorsanız kullanabilirsiniz. Yapılışı için ilk olarak bir çay bardağı ılık sütümde bir yemek kaşığı maya ile toz şekerimi eritiyorum. beş dakika kadar kabarmasını bekleyeceğim. Mayam gördüğünüz gibi kabardı. Şimdi hamuruma geçiyorum. Hamurum için tüm hamur malzemelerimi yoğurma kabıma alıyorum. Yumurtaların sarısının bir tanesini üzerine sürmek için kullanacağım dediğim gibi. Unumu azar azar ekleyerek yoğuruyorum. Gerektikçe un ekliyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı kadar un benim hamuruma yetti. Hamurumu güzelce yoğuruyorum. İyice yoğurduktan sonra şu şekilde ele yapışmayan gayet yumuşak bir hamur oldu. Hamurumdan küçük küçük bezeler alıyorum. İçini şu şekilde elimle açıyorum. İçerisine peynirimi de koyuyorum. Uçlarından tutup birleştiriyorum. İyice birbirine yapıştırıyorum açılmaması için. En son tepsime yerleştiriyorum. Diğer tüm hamurlarıma da aynı işlemleri uyguluyorum. Küçük bezeler alıp içerisine peynirini koyup şekillendiriyorum. Bütün hamurumu şekillendirdim. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Çatalla şu şekilde çapraz çizgiler atıyorum, daha hoş gözükmesi için. Önceden ısıtılmış iki yüz derecelik fırında üzerleri kızarana kadar pişiriyorum.
Evet arkadaşlar, poğaçalarım pişti. Fırından alıyorum. Servis tabağına dilediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Çayın yanında yenebilecek enfes yumuşak bir poğaça oldu. İçini de şu şekilde göstereyim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın.